Önemli soru şu. Bir ineği ne zaman tohumlamalıyız? Öyle bir zamanda tohumlamalıyız ki gebe kalma şansı en yüksek olsun. Ve şunu da biliyoruz ki ineklerde gebe kalmamanın önemli bir kısmı, hatırı sayılır bir oranı inekleri östrus döneminde olmayan bir zamanda tohumlama. Örneğin metaöstrus döneminde tohumlama. Örneğin diöstrus döneminde tohumlama gibi. O yüzden ineğin ne zaman tohumlanacağı sorusunun yanıtını çok iyi bilmemiz lazım. Soruya yok cevap vereceksiniz herhalde.
Evet.
Yok, teşekkür ederim. Sorunun yanıtı burada. Bakın ineklerde ne demiştik arkadaşlar? Proöstrus, erken östrus. Bakın proöstrus'tan sonra östrus dönemi gelecek. İnek ne yapıyor? Gidiyor başka hayvanlarla böyle onlarla kavga, oyun oynar gibi gidiyor, vulva bölgesini kokluyor. Onların üzerine atlamaya çalışıyor. Sonrasında ne oluyor bakın, geçtikten sonra da aynı şeyleri yapıyor. Ama gerçek östrus zamanında ne yapıyor bakın, flörtöz aşama var ama bir inek üzerine atladığında hareketsiz kalıyor. Hatırlarsanız ne demiştik? Bu dönem östrusun başlangıcı olarak kabul edeceğiz. Bu dönemin başında mı, ortasında mı, sonunda mı tohumlama yapılması gebelik oranlarını etkiler demiştik. Bakın, üzerine atlandığında hareketsiz kalmanın ilk 6 saatinde tohumlama yaparsanız daha çok erken diyor. 6 ile 12 saatte diyor evet gebelikler iyi olabilir. Ama bak ne diyor? 12 ile 18. saatler arasında all the best diyor. Harika. Demek ki o yüzden sabah kızgınlık gösteren inekleri akşam, öğleden sonra ve akşam kızgınlık gösterenleri ertesi sabah tohumladığınızda bakın yaklaşık arada 12-18 saat var. Gebelik şansının normal koşullarda tabii bu dönemde tohumladığınız diye her inek gebe kalacak bir şey değil. Hormonal bir problem olacaktır, belki uterus problemi olacaktır ama en doğru zaman demek ki kendi üzerine atlanmaya izin verdikten sonra en azından ondan 10-12 saat sonra yapılan tohumlama. Sonrası ne oluyor? Bakın 18 saatten 24'e kadar da diyor iyi. Evet gebelik kalma oranı düştü ama hala gebe, ama 24 saatten sonra oldukça geç diyor. 24 saatten sonra ne oluyor? Artık ovulasyon, korpus, genç korpus luteum, korpus hemorajikumun oluşma, yani metöstrüse giriyor. Geçen derste de söylemiştim. Bir inekte kanlı akıntı gördüğünüzde östrustan genelde 24 saat sonra oluyor östrus başlangıcından. Bu metöstrus demektir.
Meteöstrus dönemine giren bir inekte gebe kalabilir mi? Kalabilir. Ama oran çok düşüktür. Bazen bunu dersiniz, anlatırsınız. Ya biri der ki ben ineğim kanaması vardı, boğaya atlattı veya tohumlattım gebe. Evet kalabilir ama oran çok düşüktür. O yüzden biz inekleri kendi üzerine atlamaya izin verdikten en az 12 saat sonra tohumlamalıyız. İşte sabah 12 saat kuralı bu. Bir kez daha dersek sabah kızgınlık gösterenler. Akşam, çünkü sabah 8'de gösterdi. İşte akşam tohumla diyoruz. Akşam dediğin ne? En erken 6-8, 10-12 saat geçiyor. Yani gebe kalma oranlarının iyi olduğu zamanlara denk. Öğleden sonra 2'de gösterdi. Ertesi sabah diyoruz. Ertesi sabaha kadar ne var atıyorum öğleden sonra saat 2 olsa 10 saat oradan var. Bilmem hadi sabah 7'de 8'de tohumlasan 18 saat gene. Yani sabah akşam kuralını herkes anladı mı? Burada demek ki yapacağımız bu. Bazen hekimler de şunu yapıyor. Bazı göz ardı ediyor bunları. Bazen mesafeler çok uzak. Oraya gitmişim diyor. Birinin de bir ineği var, tohumluyor. Oysa erken bir zamana denk geliyor. Bazen oluyor diyor işte para kazanma kaygıları şeylere girebiliyor. Devreye girebiliyor. Bilmem gibi ama doğrusu arkadaşlar ineklerin belirtilen şekilde tohumlanması. Senden artık soru başı para alacağım. Evet, buyurun.
Hocam, ineğin ne zaman östrusa girdiğini bilmiyorsak ne zaman tohumlamalıyız?
Östrus'a girdiğini bilmiyor. Sen Östrus'ta dedikten sonra 6 saat içerisinde tohumlamalısın. Yani 6 saat sonra, özür diliyorum. Kabaca bu da en azından şu olur. Erkense bak şu gut dediğimiz yerlere doğru denk getirebilir. Evet. Neden bakın burada da öyle. Neden burada? İnek Östrus'ta diyor ki tohumlama için en uygun zaman bu zaman. Siz hayvanı tohumladığınızda nedir? Bakın spermatozoa dişi genital kanalında 24-30 saat kadar yaşıyor. Ovülasyon ne zaman oluyor? Bakın Östrus'tan genelde 24-48 saat arasında bir zamanda oluyor. O yüzden arkadaşlar biz ne yapmamız gerekiyor? Demek ki inekleri özellikle de östrus bitimine yakın, yani östrusun yarı veya sonuna doğru o süreç içerisinde tohumlamamız gerekiyor. Sonuç olarak yüksek gebelik oranları için östrusların doğru tespiti son derece önemlidir. Az önce sizin sorunuza yanıt pratikte nedir? Ya pedometre, kolormetre gibi yöntem ya da gözlem yöntemi veya boya. Bu üç yöntem en. Diğerleri daha çok teorik, çok pratik yöntemler değil. Bu üç yöntemi kullanabilirsiniz. Evet.
Tohumlama bakın östrus döneminin ortasından sonuna kadar ki dönemde yapılırsa gebe kalma oranları oldukça yüksek olacaktır. Gerçekten bu önemli bir soruydu. Yani inekleri ne zaman tohumlamalıyım? En yüksek gebelik oranlarını elde edebilmem için sorusunun yanıtını da bu şekilde vermiş oldum. Buraya kadar sorusu olan yoksa inekle ilgili kısımları bitirdik. Şimdi kısraklardan, sonrasında koyunlardan kedi köpek gelecek. Bu şekilde kalan derslerimizde devam edeceğiz.